Merhaba. Cep telefonunuz şarja taktıktan sonra yüzde seksen ya da yüzde seksen beşin üzerinde şarj olmuyorsa bununla ilgili bir koruma ayarı yapılmıştır. Bu sebepten dolayı cep telefonunuz asla yüzde yüz şarj olmuyordur. Bu durumu gözden geçirmek ve istediğiniz gibi ayarlamak için cep telefonunuzun ayarlar menüsüne girdikten sonra pil sekmesine tıklıyoruz. Burada pil bölümünde genel ayarları görüyorsunuz. Üçüncü sırada görmüş olduğunuz pil koruması ayarı görmüş olduğunuz gibi açık. Buraya tuşladığımızda üç farklı opsiyon daha karşımıza çıkıyor. Temel, adaptif ve maksimum. Buradaki amaç pilin ömrünü uzatmak ya da pili korumak. Burada eğer maksimum seçeneğinde yüzde seksen görmüş olduğunuz gibi işaretli ise cep telefonunuz yüzde seksenden yukarıya çıkmayacaktır. Ya da yüzde seksen beş, doksan ya da doksan beşte seçili olabilir. Eğer cep telefonunuzu yüzde yüz şarj etmek istiyorsanız birinci seçenek temeli seçmeniz gerekiyor. Ya da isterseniz adaptif seçeneğini seçerek cep telefonunuz sizin uyku davranışlarınıza göre sizin uykuda olduğunuz dönemde yüzde seksene kadar şarj edip uyandığınızda yüzde seksenden yüzde yüze kadar temel ayarlara yeniden geçecektir. Eğer bu ayarı hiç kullanmak istemiyorsanız şu yukarıda görmüş olduğunuz açık switch'ini kapalı konuma getirmeniz yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın.